Herkese merhaba. Adım Ayşe Anıl Gübür. Yapılan araştırmanın katılımcı üyelerinden bir tanesiyim. Yaptığımız araştırma S H O üç yüz on altı Uygulamalı Araştırma bir ve S H O üç yüz on dokuz Uygulamalı Araştırma iki dersleri kapsamında yapılmaktadır. Araştırma danışmanlarımız Doçent Doktor Reyhan Atasü Topçuoğlu ve araştırma görevlisi Merve Nur Bozkurt Karalı'dır. Katılımcı üyeler Ayşe Anıl Gübür, Işıl Atakay, Nazlıcan Fatma Ardıç, Hüseyin Eker, Merve Yıldız, Nimet Nur Subaşı'dan oluşmaktadır. Araştırmamızın başlığı Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet dördüncü sınıf öğrencilerinin sosyal hizmet uygulamasındaki mesleki uygunluk düzeylerinin incelenmesi adındadır. Bu başlık altında araştırmamızın probleminden şu şekilde bahsederek başlayabiliriz. Sosyal hizmet ülkemizde ve dünyanın her yerinde insanların yaşadığı yoksulluk, suç, şiddet, madde bağımlılığı, işsizlik, ırkçılık, cinsiyetçilik gibi birçok sosyal sorunun çözümünde gerekliliğini birçok göstermiş bir meslektir. Sosyal hizmet mesleği eklektik yapıya sahip ve uygulamalı bir disiplin olduğundan uygulayıcıların yeterli donanıma sahip hale gelmesi için ciddi bir eğitim almaları gerekmektedir. Bildiğimiz gibi ülkemizde pek çok üniversitede sosyal hizmet eğitimi verilmektedir. Üniversitelerde verilen sosyal hizmet eğitimi, sosyal hizmet uzmanı adaylarının mesleki uygunluklarını sağlamak zorundadır. Yani bizler lisans eğitimimizi tamamladıktan sonra meslek elemanları olarak bu bilgileri uygulamaya aktarabilecek yetkinliğe sahip olmalıyız. Sosyal hizmet, bireye odak alan bir meslekle, meslek ve disiplin olduğundan meslek elemanı adaylarının doğrudan temas kurularak meslek kapsamına giren çocuk, geriatri, engellilik, tıbbi ve adli sosyal hizmet gibi alanlarda eğitilip gereken yetkinliğe ulaşmalarını sağlayacak bir eğitim sürecinden geçmesi gerekmektedir. Sosyal hizmet eğitiminin ülkemizde ön lisans, lisans ve lisans üstü düzeyinde verilmektedir. Genelci yaklaşımın esas alındığı bu eğitim sürecini tamamlayan meslek elemanlarının sosyal hizmet kapsamına giren tüm alanlarda hizmet verebileceği düşünülür. Lisans düzeyi son sınıf öğrencilerinin aldıkları uygulama dersi ile müracaatçıyla profesyonel ilişki kurmayı tecrübe ettikleri bilinmektedir. Bu aşamada öğrencilerin kişilik özelliklerini ve aldıkları lisans eğitimini mesleğin etik değerleri ile bütünleştirip bütünleştiremediği değerlendirilmelidir. Bu değerlendirme için yurt dışında gatekeeping, Türkçe ile ifade edecek olursak meslek koruyuculuğu ismi verilen bir sistem geliştirilmiştir. Cole ve Lewis'in bin dokuz yüz doksan üçte ve Tam ve Kwok'un ise iki bin yedide belirttiği üzere meslek koruyuculuğu sistemi, öğrencilerin bireysel olarak meslek uygulamasında gereken bilgi, beceri ve donanıma sahip olup olmadığını sınamaktadır. Meslek koruyuculuğu, sosyal hizmet eğitimiyle birlikte gereken teorik bilgi edindikten sonra sahada müracaatçıyla bir araya gelecek olan öğrencilerin sosyal hizmet uygulamasına uygunluğunu belirleme niteliği dolayısıyla mesleki uygunluk kavramıyla birlikte kullanılmaktadır. Mesleki yeterlilik koşullarının ve sosyal hizmetin bilgi ve beceri değerinin öğrenilmesi, mesleği icra edecek olan meslek dalı elemanlarının mesleğe uygunluğuyla yakından ilişkilidir. Mesleki uygunluk kavramının bireyin beceri ve yeteneklerini kullanabilmesi, yaratıcılık, öğrenebilirlik, sorumluluk, zihinsel çabalar ve iş yönetimlerini kullanabilmeyi kapsadığı literatürde Tam ve arkadaşları tarafından belirtilmektedir. Böylelikle tezimizin omurgasını oluşturan kavramlara da değinmiş olduk. Tüm bu bağlam içerisinde özetlemek gerekirse tezimizin problemi, sosyal hizmet öğrencilerinin sosyal hizmet uygulamasındaki mesleki uygunluklarının ne düzeyde olduğunun incelenmesi olarak açıklanabilir. Araştırmamızın amacı ise Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü dördüncü sınıf öğrencilerinin sosyal hizmet uygulamasındaki mesleki uygunluk düzeylerinin incelenmesidir. Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü dördüncü sınıf öğrencilerinin mesleki uygunluk ölçeği puanları nelerdir? Mesleki uygunluk ölçeği puan ortalamaları, ortalamalarıyla demografik bilgileri arasında anlamlı düzeyde farklılaşma var mıdır? Sosyal hizmet bölümünü tercih etmekten duyulan memnuniyet düzeyi değişkenine göre, uygulama dersine yönelik memnuniyet düzeyi değişkenine göre, staj yapılan kurum değişkenine göre, alınan lisans eğitimi yeterlilik düzeyi değişkenine göre, kişisel özellikleri mesleki, mesleki uygunluğa ilişkin düşüncelerine değişkenlerine göre, çevrenin meslek seçimindeki destek düzeyi değişkenine göre anlamlı düzeyde farklılaşma var mıdır sorularının yanıtları ise alt amaçlarımızı oluşturmaktadır. Araştırmamızın öneminden bahsedecek olursak, araştırmamız Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü dördüncü sınıf öğrencilerinin mesleki uygunluk düzeylerini çok boyutlu olarak da incelemek amacıyla gerçekleştirilmiştir. Araştırma konumuz ile benzer nitelikte olan sosyal hizmet uygulamasında mesleki uygunluğun incelendiği ülkemizde yapılan tek araştırma Huriye İrem Kalaycı Kırlıoğlu'nun iki bin on dokuz yılında yaptığı Sosyal Hizmet Uygulamasında Mesleki Uygunluk, Genel Öz Yeterlilik ve Mesleki Doyum İlişkisi başlıklı araştırması olduğu görülmüştür. Bu araştırmada sosyal hizmet mesleğini yapmaktan memnun olduğunu belirtenlerin, kişisel özelliklerinin sosyal hizmet mesleğine uygun olduğunu düşünenlerin, alınan lisans eğitiminin mesleği icra etmede yeterli olduğunu ifade edenlerin, lisans eğitimi sırasındaki uygulamanın mesleği icra etmede katkısı olduğunu düşünenlerin, sosyal hizmet uygulamasında mesleki uygunluk ölçeği toplam puanlarının diğerlerine göre daha yüksek olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Sosyal hizmet uygulamasında mesleki uygunluk ölçeği ile sosyal hizmet bölümü öğrencilerinin mesleğe uygunluk düzeyinin incelenmesiyle araştırmamız, Kalaycı Kırlıoğlu'nun yaptığı araştırmadan farklılık göstermektedir. Geleceğin meslek uygulayıcıları olarak sosyal hizmet bölümü öğrencilerin mesleğin ilke, değer ve amaçlarına uygun uygulayıcılar olma durumlarını incelediğimiz araştırmamızın literatüre önemli bir katkı sağlayacağı düşünülmektedir. Araştırmamızın yöntemi ise Araştırmamız nicel araştırma yöntemlerinden genel tarama modeli kullanılarak yapılmıştır. Araştırmamızın evrenini Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet dördüncü sınıf öğrencileri oluşturmaktadır. Araştırmanın örneklem seçiminde basit rastlantısal örnekleme yöntemi kullanılmıştır. Araştırma için Tem ve diğerleri tarafından oluşturan Kalaycı Kırlıoğlu'nun iki bin on dokuz yılında Türkçe uyarladığı Sosyal Hizmet Uygulamasında mesleki uygunluk ölçeği kullanılmıştır. Pamukçu ve Demir tarafından geçerlilik ve güvenilirliği yapılmış olan psikolojik danışma özyeterlilik ölçeği araştırmada kullanılması planlanmıştır. Fakat ölçek sahiplerinden geri dönüş alınamadığı için araştırmadan çıkarılmıştır. Araştırmada kullanılan tek ölçek olan mesleki uygunluk ölçeği yirmi iki sorudan oluşmaktadır. Mesleki uygunluk ölçeğinin puanlanmasında yedili Likert ölçeği soru tipi kullanılmıştır. Bir sayısına denk gelen kesinlikle katılmıyorum, yedi sayısına denk gelen kesinlikle katılıyorum anlamına gelmektedir. Ölçekte alınan puan yükseldikçe sosyal hizmet uygulamasındaki mesleki uygunluğun daha güçlü tanımlandığı varsayılmaktadır. Buna ek olarak araştırmacılar tarafından dokuz soruluk katılımcı anketi oluşturulmuştur. Ankette cinsiyet, medeni durum, yaş gibi demografik, demografik değişkenlere yer verilmiştir. Ayrıca sosyal hizmet bölümünü tercih etmiş olmanın ve uygulamalı dersi memnuniyeti ölçülmüştür. Uygulama görülen alanlar, lisans eğitiminin yeterliliğine ilişkin görüşler ankette sorulmuştur. Katılımcıların kişisel özelliklerinin mesleğe uygunluk düzeyine ilişkin düşünceleri ve sosyal hizmet bölümünü seçmekte çevrenin desteğinin etkisi de araştırma anketine dahil edilmiştir. Bu değişkenler ile mesleki uygunluk ölçeğinde alınan puanlar arasındaki ilişki araştırılmıştır. İlk olarak Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet dördüncü sınıf öğrencileriyle yüz yüze anket cevabı, yüz yüze anket cevaplanması planlanmış. Ancak kovid on dokuz pandemisinin etkisinden dolayı veriler Google Formlar üzerinden anket oluşturularak toplanmıştır. Verilerin toplanması iki on sekiz Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında gerçekleşmiş ve yüz katılımcıya ulaşılmıştır. Elde edilen veriler S P S S'te analiz edilmiş, frekans analizleri, kare analizleri, normallik testi kullanılmıştır. Normallik testinden elde edilen bulgular doğrultusunda nonparametrik testler olan Mann-Whitney U ve Kruskal-Wallis H testleri kullanılmıştır. Bu analizler sonucunda şu bilgiler elde edilmiştir. Bulgularımıza göre mesleki yeterlilik ve uygunluklarını ölçmek için yapılan bu araştırmada katılımcıların yüzde seksen üçü kadın, yüzde on yedisi ise erkek katılımcılardan oluşmuştur. Sosyal hizmet bölümünü seçmiş olmaktan duyulan memnuniyet oranı ise yüzde altmış dörttür. Alınan uygulama dersine yönelik memnuniyet yüzde elli sekiz iken yüzde on üçü de bu durumdan memnun değildir. Lisans eğitiminin yeterliliği yarıya yakın olarak yüzde kırk sekiz oranında yeterli bulunmuş, yüzde on sekiz oranında yetersiz bulunmuştur. Kişisel özellikleri mesleğe uygun gören kişi sayısı yüzde seksen yedi iken uygun görmeyen kişi sayısı da yüzde beştir. Yakın çevresini sosyal hizmet bölümünün seçiminde destekleyenlerin sayısı yüzde kırk sekiz, iken yüzde on sekizininkileri yüzde on sekizi bu konuda tepkisiz kalmayı tercih etmiştir. Bunların yanı sıra mesleki uygunluk ölçeği sosyal hizmet bölümünde okumanın memnuniyeti arasındaki ilişki düzeyi anlamsız çıkarken mesleki uygunluk ölçeği ile staj memnuniyeti arasındaki istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki olmadığı tespit edilmiştir. Bunun yanı sıra öğrencilerin staj alanları ile mesleki uygunluk ölçeği arasındaki ilişkiye bakılmış ve istatistiksel olarak yine anlamlı bir ilişki bulunamamıştır. Ayrıca katılımcıların mesleki uygunluk ölçeğine verdikleri puanlar ile yakın çevrenin bu mesleği seçmedeki destek düzeyi arasında da anlamlı bir ilişki bulunamamıştır. Araştırmaya katılan öğrencilerin sosyal hizmet mesleki uygunluk ölçeğinden aldıkları puanlar ile alınan lisans eğitiminin yeterliliği arasında P eşittir sıfır nokta sıfır bir düzeyinde istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki vardır. Alınan lisans eğitiminin yeterliliği yapılan Kruskal-Wallis testi sonucu yüz kırk iki puan ortalama ile katılımcılar tarafından oldukça yeterli olarak ifade edilmiştir. Son ola-, son olarak kişisel özelliklerin mesleğe uygunluğu ile sosyal hizmet mesleki yeterlilik ölçeği arasında P eşittir sıfır nokta sıfır bir anlamlılık düzeyinde istatistiksel olarak bir ilişki bulunurken, kişisel özelliklerin mesleğe uygunluğu yüz otuz iki puan ortalama ile katılımcılar tarafından uygun görülmüştür. Sonuç olarak bu çalışmada Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü dördüncü sınıf öğrencilerinin mesleki uygunluk düzeylerinin incelenmesi amaçlandı, amaçlanmıştır. Araştırma sonucunda alınan lisans eğitiminin yeterli olduğunu düşünen öğrencilerin ve kişisel özelliklerinin mesleğe uygun olduğunu düşünen katılımcıların mesleğe diğerlerine göre daha uygun oldukları sonucuna ulaşılmıştır. Bu sonuçlar ışığında çeşitli öneriler elde edilmiştir. Mesleğe uygunluğun artırılması konusunda lisans eğitimlerinde kişisel özelliklerin gelişmesine yardımcı olacak ders içeriklerinin ve ders uygulamalarının olması önerilmektedir. Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun mesleğin koşulu olarak sosyal hizmet lisans eğitimi mezun olma şartını tanımına eklemesi gerektiği düşünülmektedir. Sosyal hizmet öğrencilerinin edindikleri teorik bilgileri pratiğe aktarmaları amacıyla S T K'larda ya da gönüllü faaliyetlerde görev almaları önerilmektedir. Aynı ya da benzer çalışmaların farklı üniversitelerde lisans öğrencilerine uygulanmasının literatüre katkıda bulunacağı düşünülmektedir. Bütün bunlar araştırmamızın elde edilen verileri, yaşanan süreçleri ve neler, neler sonuçlara ulaşıldığını bahsetmektedir. Burada bize tüm bu araştırma boyunca yol gösteren, bilgileriyle bizleri yönlendiren hocalarımıza tekrardan teşekkür ediyorum. Ayrıca bunun yanı sıra katılımcı arkadaşlarıma da özverili çalışmalarına göre teşekkür ediyorum. İyi günler.